Ee, merhaba arkadaşlar. Hmm, Barış'la Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Wither yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi Wither iskelet kafası. Ruh kumunu alıyoruz. Arkadaşlar böyle ruh kumu işimiz. Böyle yapıyoruz. Sonra Wither kafasını üç tane olacak şekilde koyuyoruz ve Wither'ımız oluyor. Gördüğünüz gibi birilerini öldürdükçe canı geliyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Barış. Size iyi oyunlar dilerim.